Hatay'da kontrolden çıkan bir otomobil, iki evin bahçe duvarına çarptı. Evin bahçesinde uyuyan kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre, Samandağ, Antakya Karayolu Kuşalanı mevkiinde sürücü kimliği alınamayan otuz bir A A B sıfır on sekiz plakalı otomobil, sürücünün kontrolünden çıkarak yol kenarındaki iki evin duvarına çarparak durabildi. O esnada evin bahçesinde kimliği alınamayan kişi yaralandı. Kazayı gören vatandaşların bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada evin bahçesinde uyuyan bir kişi yaralanırken, otomobilde maddi hasar oluştu.